Merhaba, Gör de Bil adlı podcast'imin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım ve kendimi nasıl susturacağımı hiç bilmiyorum. Heyecanlıyım çünkü Edirne mutfağı hakkında konuşmaya başlayacağım ve sanırım iki üç bölümüm kadar sürecek bu. Heyecanlıyım çünkü Balkan göçmeni bir baba ve Edirneli bir annenin kızıyım. Çok bildiğim bir mutfağı anlatıyor olacağım. Bu da sorumluluğumu arttırıyor ve hakkını vermek istiyorum. Heyecanım o yüzden. Bugün hakkında konuşacağımız kitap Edirne Valiliği tarafından yayına hazırlanan Topraktan Sofraya Edirne kitabı. İnternette P D F versiyonunu bulmak mümkün, satılmıyor. Ücretsiz olarak beş yüz adet e, basılmış ve ücretsiz olarak dağıtılmış iki bin yirmi dört yılında. Linkini ayrıca sizlerle paylaşacağım. Valilik çok özenli bir çalışmaya imza atmış. Sadece bununla da kalmamış, Edirne'de bir gastronomi akademisinin kurulmasına da e, ön ayak olmuş. Edirne mutfağı deyince ben kişisel e, yorumum üçe ayırmaktan yana. Biri Edirne Saray Mutfağı. Bildiğiniz gibi Edirne başkent Osmanlı İmparatorluğu zamanında birinci Murat başkent e, yapıyor. Ve e, Murat ismine çok rastlanır. Serhat ismine çok rastlanır Edirne'de. Sonra Yıldırım Beyazıt zamanında bir şaşa başlıyor sarayda ve saray mutfağında. O yüzden bir saray mutfağı tarafı var. Kitapta bundan da örnekler bulmak mümkün. Bir halkın e, yaptığı yemekler var. E, Edirne'nin köylerinde, kasabalarında saraydan bağımsız olarak. Bir de Edirne'de e, Edirne Yahudilerinin mutfağı var ki o da yine Edirne mutfağını çok etkilemiş. Üçe ayırmak mümkün. Yine kitapta e, bu mutfaktan da örnekler bulacağız. Biliyorsunuz e, Edirne hem payitaht olması nedeniyle belki e, bin dokuz yüz otuz yedi Trakya olaylarına kadar e, Yahudi nüfusun yoğun yaşadığı, en fazla yaşadığı illerden birisi. O yüzden çok gelişmiş bir yemek kültürü var ve etkileşim işine girmişler. Edirne mutfağı dediğimiz zaman sadece Edirne ile kısıtlayarak düşünemeyiz. Çünkü herkes göçmen Trakya'da. Yani hem Kırklareli ve Tekirdağ mutfağındaki yemekler birbirine çok benziyor. Belki biraz farklar vardır ya da bir isimde değişiklik vardır. İşte mamzana değildir de mancadır gibi. Ee, ya da e, göçtükleri yerden getirdikleri, işte Rumeli'den gelirken getirdikleri yemekler, işte pırasalı yemekler atıyorum Arnavutluk'tan, Arnavut göçmenlerinin getirdikleri ya da Yunanistan'dan gelirken, göçerken getirdikleri tariflerle de zenginleşmiş bir e, mutfaktan bahsediyoruz. Şimdi ben kitabı baz alarak gideceğim ama saray mutfağını belki ayrıca konuşuruz ve e, Edirne Yahudi yemekleriyle ilgili de hazırlanmış çok güzel bir kitap var. Onu ayrıca tanıtmak istiyorum. O yüzden e, bu kitabın üzerinden gideceğim ve kendi kişisel tecrübelerimle ya da bildiklerimle derinleştirerek sizlere aktarmaya çalışacağım.
Başlıyorum e, kitaba. Bu arada kitabın en önemli özelliği şu. E, Edirne'de üretilen sebzelerle ya da ürünler baz alınarak yapılan tarifler var. Ve e, bir, bir dolu ürünün de coğrafi işareti var. Mesela o çok bildiğimiz işte keşan fasulyesi gibi. E, bunlar kullanılmış. O yüzden e, önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi çorbalarla başlıyoruz. İlk bulgur çorbası anlatılmış. Bulgur genelde Meriç ilçe, ilçesinde ve civar e, köylerde yapılıyor diyor. Ben yemedim bunu. Ben çok, çok yemek seçen bir çocuk olduğum için bir, burada anlatılan yemeklerin birçoğunda tadını bilmiyorum. İtiraf etmeliyim. Çok sinir bozucu bir şeydi ailem için. Ama bildiklerimden devam edeceğim. Ve ikinci çorba tarhana çorbası ki bu bir Trakyalı'nın temel besin maddelerinden biri. Yani e, su içmek, nefes almak ve tarhana çorbası içmek e, diyebiliriz. Bizim yaptığımız tarhanalar, yani bu tarhana çorbasını pişirme tarifini vermiş ama öncesinde tarhanayı da yapmak gerekiyor tabii. Şöyle bir farklılık var. Benim anneannemin tarifi, anneannemden bildiğim ve babam sonrasında babam yaptı annemin vefatından sonra. En az on dört gün e, mayalanması gerekiyor. on üç on dört gün tarhananın mayalanması gerekiyor. İçinde ekşi maya var, yoğurt var, soğan var, e, kırmızı biber yani kapya biber var ve o özel bir biber Edirne'de yetişen, annem onunla yapardı. E, domates var, un var. Bu mayalanan bir şey ve aynı zamanda o işte sebzeler birbiriyle e, özdeşleşiyor, çürüyor. Müthiş bir fermentasyon var. Çok sağlıklı bir çorba. O yüzden mesela hastalanınca abi tavuk suyuna çorba içersin denildiğinde ben pek anlamıyorum. Çünkü hastalandığımızda biz tarhana çorbası içiyoruz. Tarhana bu kadar önemli bir şey ve son derece lezzetli bir şey. Kokusu inanılmaz. Ben çok içiyor muyum? İçmiyorum. Çünkü bıktım belki de, <laughs> bilemiyorum çocukluğum boyunca sürekli içtiğimden. Ama babamın da vefatından sonra bir tarhana yaptım. Ee, bir on beş gün kadar uğraşarak. Çok zahmetli bir iş ama çok keyifli bir iş. Sonra e, kendi yaptığınızı e, içmesi de çok güzel oluyor. O yüzden Edirne tarhana çorbası, daha doğrusu Trakya tarhana çorbası diyelim, çok Edirne'ye özel değil. Çok önemli bir besin maddesi Edirne mutfağında. Ee, Edirne usulü terbiyeli işkembe çorbası. Annemin işkembe çorbası da çok meşhurdu. Ben e, sakatat sevmediğimden tadını bilmiyorum. Tarifini de vermeyeceğim. Ispanak kökü çorbası. İşte bu benim hastalık çorbam aslında. Tarhanadan e, daha ön, e, farklı olarak. Burada ıspanağın saplarını ve köklerini kullanıyoruz. Ispanak sapı kökü soğanla, e, su ve sıvı yağla pişiriliyor. Sonra bir terbiyesi var. İşte biraz ekşi oluyor o yüzden işte. Babam bir de bunun içine e, herhalde daha fazla vitamin alalım diye ve ben yemek seçtiğim için ve daha fazla şey yedirebilmek için havuç ve patates de çok ince rendeleyerek koyardı. Çok lezzetli, E, hafif ekşimsi güzel bir çorbadır. Terbiyeli ıspanak kökü çorbası. Çeşitli varyasyonlarla siz de deneyebilirsiniz. Kesme hamur çorbası. Tahmin edeceğiniz gibi içinde hamurlar var. Ve biraz aslında domatesli de yapılan bir şey. Ben yine sevmem. <laughs> Kişisel yorumumu da birçok böyle sevmem duyacaksınız bugün ama e, kuzu paça çorbası var. Nohut çorbası ve ovmaç çorbası. Ovmaç çorbası, umaç, umaç gibi isimlerle de biliniyor. E, terbiyeli hazırlanan bir çorba. Yine bir hamur var. Küçük hamurlarla e, yapılıyor. Taze bakla çorbası var. Çorba, terbiyeli ciğer çorbası. Hiç duymadım. İlk defa bu kitapta okuyorum. Böyle bir şey de yemedim. E, Mevlevi kültürüne ait olduğuna dair bir not düşürmüş kitapta. Fakat e, benim çok denk geldiğim bir çorba değil. İlginç olabilir. Yoğurt çorbası. Yoğurt çorbası çok güzeldir. Pirinç, su, un, yoğurt ve yumurta sarısıyla ve işte üzerine kuru nane ve yağ yakılıyor. Aslında yayla çorbasına çok benzeyen bir çorba fakat biz yoğurt çorbası diyoruz. Çorbalar bunlar. Salatalara gelince Edirne usulü piyaz. Yine burada e, Keşan fasulye, Keşan Mahmutköy kuru fasulyesi kullanılmış. Aklınıza bulunsun rastlarsanız. Karaağaç domatesi ile yapılması tavsiye ediliyor. Çok lezzetli olduğundan. Ee, şef bir not vermiş, onu paylaşayım. Fasulyelerin haşlanması esnasında kısık ateş önemlidir. Yüksek bir ateşte kaynayan fasulyeler birbirine çarpıp kabuklarını atacağından yüksek ateşte pişirme tercih edilmemelidir. Edirne piyazında fasulyelerin genel olarak pişmiş olması ancak dişe bir miktar gelmesi tercih edilir ve genellikle Edirne köftesinin yanında geldiği için köftenin yağlılığını alması bakımından sirkesi bol tercih edilir. Evet, piyazın sirkesini bol severiz. Bunu da eklemek istiyorum. Salatalara devam ediyorum şimdi. Ee, burada e, ıspanak borani paylaşılmış salata olarak. Aslında haş, haşlanmış ıspanakların üzerine yoğurt gezdiriliyor. Ben ıspanak boraniyi bir boraniyi bir pişirme şekli olarak biliyordum. Fakat böyle paylaşılmış. Benim burada paylaşmak istediğim başka bir salata var. İlginç buldum. Bunu da ilk defa görüyorum. Lukuta. Lukuta, Edirne'nin gerek sıcak gerekse soğuk servis edilen hem zeytinyağlı hem salata olarak servis edebileceğimiz unutulmuş bir salatası diyor. Sunumu ve hazırlanmasının kolaylığıyla öne çıkan Balkan mutfağına ait lezzetlerden biri. Lukuta soğuk olarak tüketilecekse ortasındaki yumurtalı domatesin servis edilmeden önce hazırlanması gerekmektedir. Bunu paylaşacağım bu tarifi sizlerle bugün.
bir kilo karaağaç kırmızı patlıcanı, beş yüz gram çarliston biber ya da tatlı sivri biber, beş yüz gram domates, yetmiş beş mililitre zeytinyağı, elli mililitre üzüm sirkesi, yarım demet maydanoz, beş altı diş sarımsak, bir orta boy yumurta, bir büyük domates. Patlıcan, biber ve domatesler közlenir, kabukları soyulur, kuşbaşı doğranır. Birbirine karıştırmayın çünkü domatesler bir tavada zeytinyağıyla bir iki tur kavrulur. Sarımsaklar dövülerek domatesin içine ilave edilir. Maydanozlar ince doğranır, patlıcan ve biberin içine ilave edilir. Yağda kavrulan sarımsaklı domatesler patlıcanların içerisine ilave edilir ve bir tur karıştırılır. Büyük olan domatesin içi dolma gibi oyulur. Bir yumurta domatesin içine kırılır ve pişirilir. Servis tabağının ortasına fırınlanan domates yerleştirilir. Domateslerin etrafına hazırlanan diğer salata, diğer malzeme uygun bir şekilde yerleştirilir. Üzerlerine de zeytinyağı gezdirilerek servis edilir. Son derece şık ve lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yumurtayla taçlanmış harika bir köz sebze salatası denemenizi öneririm. Ardından mamzana geliyor. Mamzanayı çok severim. Anneannem de çok güzel yapardı. Babam anneannemden öğrenmiş. O da çok güzel yapardı. Bu e, yine patlıcanlı, domatesli, kapya biberli, sivri biberli bir e, köz salata. Fakat burada üzerine yoğurt konuyor. Benim ailemde yoğurt falan yoktu. Yani daha çok biz manca gibi yapıyorduk. Yine e, manca, mamzana birbirine benziyor. Mancada yoğurt yoktur. Aslında aynı malzemeler. Demek ki bizimkiler manca yapıyormuş. Onu anlıyorum. Biz yoğurtlu yemiyorduk bu salatayı. E, ardından turşulara geçiyoruz. Benim en çok rastladığım, bizim evde turşuları babam yapardı. Annem çirkef adamın turşusu güzel olur gibi bir teorisi vardı. Bilemiyorum, turşuyu iyi yapamadığından mı artık babam mı laf söylemek için mi? Ee, babam yapardı ve bir iki kere patlıcan biber doldurması turşusu yaptığını hatırlıyorum. Bu turşunun tarifi verilmiş. Bu da patlıcanların içine lahana dolduruluyor. Lahana havuç karışık olabilir. İşte kereviz saplarıyla bağlanıyor. Böyle bir turşu ve çok lezzetli oluyor. Yağlı çabuk turşusunu duymuşsunuzdur. Bu yağlı turşu da çok meşhur. E, genel olarak Trakya mutfağında, sadece Edirne'de değil. E, ardından kahvaltılıklara geliyoruz. Cici papa, yani yumurtalı ekmek çok yapılır. Bildiğimiz klasik yumurtalı ekmek. Onun adı cici papa. Özel kahvaltılıklarından biri diyor. Yani üşenilmez, çoğunlukla da yapılır. Ama işte geldik benim e, en sevdiğime. Bu da benim temel besin maddelerimden biri ve hala bunu Almanya'da da yapmayı sürdürüyorum. Ekşimikli biber. Ekşimik, diğer adıyla kesik, yoğurt kestirilerek yapılan bir şey. E, lor değil kesinlikle. Lor sütten yapılıyor. Ekşimik yoğurdu kestiriyorsunuz. Burada yüzde on yağlı bir Yunan yoğurdu buldum. Çok e, lezzetli. Yarım kilo bir yoğurttan belki işte iki yüz gram kadar kesik ekşimik elde edebiliyorum.
Onu da şöyle yapıyorum. Bunu da tarifini vermek isterim. Yoğurdun bu yarım, siz de böyle çok yağlı bir yoğurt bulabilirsiniz. Çok yağlı bulamazsanız da sıkıntı yok. Elde edeceğiniz ekşimik miktarı daha az olur. O bir tencereye koyuyorsunuz yoğurdunuzu. Biraz suyla onu sıvılaştırıp içine bir yemek kaşığı tuz ve işte yarım limon atıyor, sıkıyorum ben kestirebilmek için. Ve pişirmeye başlıyorsunuz. O zaten ısındıkça toparlanıyor, birbirine yapışıyor. Sonrasında süzmek gerekiyor bunu. Kesik böyle yapılıyor. Çok kolay bir şey. Ekşimikli biber enfes bir lezzet. Yani gerçekten çok güzel bir lezzet. Burada alternatif olarak tuzsuz ekşimiğin yanında lor peyniri de olur, Edirne beyaz peyniri de olur denmiş olmaz. Yani bu ekşimikle yapılacak bir şey. Özellikle yazları hava çok sıcakken işte bir öğleyi ya da bir e, öğünü hafif geçirmek istediğinizde efsane bir lezzet oluyor. Burada biberleri doğruyorsunuz iki üç santim uzunlukta. E, kesiyi yaptıktan, yani biberler piştikten sonra kesiyi ekliyorsunuz. O biraz e, tabii süzdüğünüz için suyu az oluyor. Sıcak su ekleyebilirsiniz. O çünkü pişince tekrar toplanacak. Piştikten sonra da üzerine e, toz kırmızı biber çok yakışıyor. Tuzunu da unutmayın. Kesitli biber efsane bir şey. Sonra bu yaptığınız ekşimeyi bir sürü başka yerde de kullanabilirsiniz. Böreklerde, poğaçalarda, her yere yakışan ve çok hafif bir şey. Çok tavsiye ederim denemenizi. Bir tane de ilmaşe irmik aşı diye bir şey paylaşılmış. Ben hiç bilmiyorum bunu. Bu annelerimizin evdeki arta kalan malzemeleri değerlendirmek için bulduğu basit bir yemek. Hem oldukça besleyici hem de şaşırtan lezzetiyle Edirne yöresel mutfağının renkli örneklerinden biridir diyor. bir kilo süt, seksen gram irmik, kırk gram tereyağı, toz biber ve e, tuzla yapılan bir şeymiş. İlginç. Yani ben yemedim. Kaçamak. Bu da çok meşhurdur. Bir diğer kahvaltılık da kaçamak. Babam çok severdi. Bütün Rumeli mutfağında rastlamak mümkün ve Trakya'da, yani Edirne'ye özel değil. Mısır unu, su, tuz ve azıcık toz şekerle e, yaptığınız bir şey. Bir bulamaç, mısır unlu bulamaç. E, benzer bir örneğini Karadeniz mutfağında da rastlamak mümkün tahminimce. Kaçamak çok yenen bir şey. Ben pek sevmem demeyeceğim artık. <laughs> Utanıyorum bunları söylemesine. Yine kahvaltılık olarak, fakat yine günün hem sadece kahvaltılık değil, günün her vaktinde yiyebileceğiniz keçi ayağı. Bu da benim çocukken temel besin e, <laughs> maddelerimden biriydi. Edirne kahvaltılıklarından vazgeçilmezlerinden birisi diyor kitapta. Piştikten sonra şekli keçi ayağına benziyor. Çünkü hamuru böyle bir çentik atıp keçi ayağına benzetmeniz gerekiyor. Bu bir hamur. Bir bardak yoğurt, Ekşice ev yoğurdu olursa çok daha iyi olur. Kesinlikle. Bir oda ısısında yumurta, tuz, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, karbonat ve aldığı kadar un. En sevmediğim tarif bu. Aldığı kadar un ama öyle. Ve kızartmak için sıvı yağ. Bunları e, hamuru elde ettikten sonra e, böyle bir şeyler hazırlıyorsunuz. Eşit boyda bezelere ayırıp her bezeyi de bir parmak kalınlığında bir fitiller haline getiriyorsunuz. Rulo değil, bastırmak gerekiyor birazcık. Sonra onları da dört santim uzunluğunda kesiyorsunuz. Her kestiğiniz parçanın uç kısmına da kızarınca keçi ayağına benzeyecek şekilde bir çentik atmanız lazım. Müthiş. Yanında peynirle yemek lazım bunu da, Edirne peyniriyle muhakkak. Annem bir de bunun şöyle bir versiyonunu yapıyordu. Çentik atmıyordu da içine ekşimik koyuyordu ve maydanoz koyuyordu. O da çok lezzetli olur. Çok annemin hamuru diye benim bildiğim bir şey. Çok lezzetli. Mutlaka denemeniz lazım. İçine bunun bir de şekerli yaparsanız, yani şeker, şeker koyarsanız da tatlı oluyor. O da efsane. Sonra poydan bahsedilmiş. Bu bir baharat. Belki Instagram'da orada burada dolaşırken e, karşılaşmışsınızdır. E, boy diye bir otun tohumu ve farklı e, susam ve mısır kavurgası ve bir dolu baharat karıştırılarak hazırlanıyor. Ve bir dolu yerde de kullanılıyor. E, yemeklerde ya da e, kahvaltılık olarak da kullanılıyor. Bu poyu e, ekşimikle karıştırabilirsiniz. O da müthiş bir lezzet oluyor. Onu söylemem lazım. Kitapta bunlara yer verilmiş kahvaltılıklar olarak. Sonra sıra böreklere geliyor. Şimdi Trakya gerçekten hamur işleri açısından çok zengin. Ee, hayvancılık olduğu için et yemekleri de var. Ama böyle çok baharatlı ya da çok sebzeli et yemekleriyle karşılaştığımı söyleyemem. Gerçekten lezzetli olduğu için hani çok baharat kullanılmıyor. Ben böyle açıklayabiliyorum bunu. Hamur işlerinde de müthiş iyiler. Ee, ve ben e, evde bir üstadıyla yaşadığım için bunun annemle özellikle börekler konusunda çok şanslı bir çocukluk geçirdiğimi söyleyebilirim. Yufkaları kendisi açardı ve çok çok iyi yapardı. Kitaba avcı böreği alınmış. Avcı böreğinin açıklamasını paylaşmak istiyorum. Bu adı padişahların av eğlenceleri sırasında avlanan hayvanların saray mutfağında hazırlanması sebebiyle aldığı düşünülmektedir. Türk mutfağında Marmara bölgesinden Ege ve Akdeniz bölgesine kadar pek çok ilimizde çeşitli yorum farklarıyla yapılan avcı böreği, Edirne'de böreğin kendisine özel akıtma hamuruna benzer bir hamurdan elde edilen yufkalar ile yapılmaktadır. Avcı böreğinin besleyici özellikleri düşünüldüğünde bir ana yemek olarak sofralarınızda misafirlerinize sunabilirsiniz diyor. Peki, ben yemedim daha önce. Zaten kıymalı ya da etli börekleri pek sevmediğimden olabilir. Bulgurlu peynirli kol böreği. İçinde yine ekşimik var bunun. Peynirden kastedilen şey ekşimik. Ee, onun tarifi verilmiş. Fincan böreği yine Edirne'nin, yani Edirne'de çok yapılan bir börek.
Kabaklı kol böreği çok yapılır. Burada benim rastlayamadığım e, kırma börek var. Rastlayamadığım bir ıspanak böreği var. Buraya alınmamış. E, pırasalı Arnavut böreği alınmış fakat ıspanak böreği yok. Ispanak böreği de müthiş lezzetlidir ama onu başka bir e, programa saklayacağım. Özel olarak anlatacağım. Bir de Hıdrellez'de yapılan bir süt böreği var. Onu da göremedim. Onu da sevmem ayrıca ama güzel oluyor. Onun içinde e, pirinç var ve e, nane var. Çok değişik sütle yapılan bir börek. Çok değişik bir börek. Hıdrellez'de işte oğlak pişirilir. Bir de bu süt böreği yapılır. Bir de anneannemin e, tarifi olan bir kurabiye var. Kulik diye onu yaparlar. O böreği de rastlayamadım. Ama diğer börekler okey. Hani e, denenebilir ve lezzetli börekler. Hamur işleri inanılmaz dediğim gibi. Hamur işi için o yüzden ayrı bir bölüm e, almışlar. Akıtma. Şimdi akıtma e, krep değil. O kaygana sanırım. Kayganaya denk geliyor. Akıtmada yaş maya kullanılıyor akıtma yapılırken ve çok lezzetlidir. Bu akıtma kullanılarak yapılan e, yemekler de var. E, onları da ileride anlatacağım denk geldiğimde ya da gelmezsem de eklerim. Bademli Edirne kurabiyesi. Badem, Edirne bademi çok değerli bir e, badem ve çok önemli. Badem ezmesini biliyorsunuzdur. Edirne'nin badem ezmesini duymuşsunuzdur. Yine bu Edirne bademiyle yapılan bir kurabiye tarifi alınmış buraya. Kandilli mantı. Evet. Edirne mantısı. Şimdi bununla ilgili benim bir anım var. Ben çok böyle dışarıda yemek yenilen bir evde büyümedim. Ee, sonra çok büyüdüğümde belki üniversitede falan benim bildiğim mantıyla insanların e, mantı yiyelim diye bahsettiklerinde bahset, anladıkları mantının aynı şey olmadığını anladım. Bu kandilli mantı çok ağır bir yemek bence. Yani meraklısı çok seviyor, çok beğenilen bir mantı. O yüzden bunu anlatıp bu bölümü burada e, hamur işlerinde tamamlayacağım. Kandilli mantı ya direkt biz mantı diyorduk tabii ki benim çocukluğumda da bildiğim. Burada e, yufkalar açılıyor. Yani daha doğrusu temel malzeme bir av eti aslında. Yani ortada bir av eti yoksa işte yabani ördektir, bıldırcındır, kekliktir falan yoksa tavukla yapılan bir şey. Ya da ördekle, yani kümes hayvanlarıyla yapılıyor. Yufkalar açılıyor. Bu yufkalardan böyle bir iri, çok iri olmamakla birlikte ama tabii ki Kayseri mantısı gibi değil, bohçalar hazırlanıyor. O bohçaların içinde iç, bir iç harcı hazırlanacak işte o soğanla, pirinçle ve işte kullanılan hayvan neyse ava hayvanı. Onun etiyle, bazen onun etinin bir kısmı, bazen onun ciğerleri falan öyle bir şey. Ee, karabiber, nane konularak bir iç hazırlanıyor. Bu içleri bohça bohça kapatıp bir tepsiye diziyorsunuz. Yani siniye diziyorsunuz.
Ondan sonra işte bir yufka parçasıyla üzerini örtüyorsunuz. Sonra işte diğer tarafta aveti haşlanmış oluyor. O haşlanmış aveti de üstüne konuyor. İşte suyu dökülüyor ve fırınlanıyor. Bunlar birlikte pişiyorlar böyle. Böyle bir mantı, kandilli mantı. Gerçekten çok lezzetli. Ben büyüyünce tadına vardım. Çok çok meraklısı değilim hala ama artık akıllandım <laughs> diyelim, bir rastlayınca yiyorum. Çok lezzetlidir ve benim de böyle bir mantı anım olmuş oldu. Bunu da paylaşmış olayım. Sonra bir Edirne poğaçasını paylaşılmış hamur işlerinde kıymalı köz patlıcanlı diye, ama bu aslında işte Edirne Yahudilerinin mutfağına ait, oradan geçmiş. Onu da başka bir bölümde aktaracağım. Bir diğeri, bitiremiyorum işte kendimi söylediğim gibi durduramıyorum. Kulak. Bu da buradan Ebru'ya selamlar edelim. <laughs> Kendisi yemiş bulunuyor. Ee, yoğurtlu kulak benim çocukluğumdaki adıyla ama buraya kulak olarak alınmış. Bu da aslında işte makarna hamuru yapıyorsunuz. Hamuru da e, üçgenler halinde kesiyorsunuz. O üçgenlerin adı kulak. Sonra bunu sarımsaklı yoğurtla karıştırıp, hatta babam biraz da bekletirdi böyle iyice çeksin diye. Hamurumsu bir şey oluyordu babamınki ama sarımsaklı yoğurtla karıştırıp üzerine yağ yapıyorsunuz. E, pul biberli yağ gezdiriyorsunuz. Ebru'cum pul biberli yağ olmadan yemişti. Herhalde çok açtık. Annem yaptığında bir an önce aldıysak kadıncağız yetiştirememişti. Bu da benim e, çocukluğumun temel besin maddelerinden biri. Çok severim, çok özledim. Kitaba bir loznik alınmış, asmalı pide. Bu tabii ki sadece Edirne'de değil, bütün Batı Trakya göçmenleri tarafından Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ mutfağına alınmış bir tarif. Unutulmaya yüz tutmuş bir tarif ama şimdi son zamanlarda Instagram fenomenlerinin pişirdiğini görüyorum lozniği. Mayalı lokma. Ben ha, bu da mantı gibi bir şey benim için. Ben çünkü lokma deyince bunu anlıyordum. O tatlı lokmaları değil. Bu pişi aslında. Pişi diye bilinen şey. Ee, ekşi maya ile yapılıyor. Biz buna lokma diyoruz. Ve her fırsatta da yapılır. Yani bayram arifesinde yapılır, işte ölüm yıl birinin ölüm yıl dönümünde yapılır, yapılır. Müthiş lezzetli bir şey tabii. Ee, adı lokma bizde bunun. Sini mantısı e, yine bir hamur işi yemeği. Şimdi pilavlara geçmeden e, bu bölümü hamur işleriyle sonlandırmak istiyorum. Yaklaşık yirmi dört yirmi beş dakikadır konuşuyorum çünkü. Herhalde yeterli olmuştur ama e, bitmeyecek. Anladığınız gibi iki üç bölüm daha ben bunlar üzerinde konuşurum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kahvaltılıklardan da bahsettik. İşte peynirlerin, böreklerin içindeki peynirlerden bahsettik. Edirne peyniri diye bir şey var.
Bunu unutmayın bu söylediğimi. <laughs> Çünkü Ezine belki çok Ezine peyniri meşhur ve revaçta olmuş olabilir. Fakat Edirne peyniri müthiş lezzetlidir. Bunu e, internetten söyleyebilirsiniz, sipariş verebilirsiniz. İstanbul'da en son bir tek e, Mısır Çarşısı'nın oralarda bulunuyordu diye hatırlıyorum. Bulursanız mutlaka alıp tadına bakın. Çok lezzetli bir peynirdir. E, özellikle paçal denilen inek, koyun ve keçi e, sütünün farklı oranlardaki tabii birleştirerek yapılması. Bunun işte buzhanede bekleme dereceleri farklı oluyor. Farklı bir yapım tekniği var. Edirne peyniri çok çok güzeldir. Yalnız işte marketing sevmedikleri için pek fazla çok da bilinen duyulan bir peynir değil. Ben Kadıköy Çarşısı'nda sorduğum zaman, hatta ısrarla istediğim zaman çok uzun zamandır bu işi yapan çok eskilerden birisi dedi ki bana, biz yani seksenlere kadar aslında Edirne peyniri satardık burada. Sonra ne olduysa bunlar yok oldu ve her yere Ezine peyniri sardı. Şimdi kimse sormadığı için getirmiyoruz dedi. Edirne peynirini denemenizi tavsiye ederim. Bu programı da bu şekilde bitiriyorum. Önümüzdeki programda pilavlarla ve et yemekleriyle devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.